Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı'ndan yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Her zaman dizilerinde seçilen oyuncularımızdan, başarılı oyuncularımızdan biri olan güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın muhteşem görüntülerini, en özel karelerini sizler için hazırladım ve sunuyorum. Umarım hazırladığım videoları izleyip sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel, en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.